Gencin biri bir kızı sevmiş. Gelmiş annesine söylemiş. Anne demiş, bir kız tanıdım, tanıştık. Çok iyi bir kız, mübarek bir kız. Şunu git bana iste demiş. Kızın annesi harekete geçmiş, kocasını yanına almış, gitmişler kızı istemeye. Tabii aileler birbirini tanımadıkları için kızın annesi ve babası demişler ki bakalım bize bir, bir hafta bir düşünme payı verin. Allah takdir etmişse ne diyelim demişler. Sonra kızın annesi oğlanı araştırmaya başlamış. Öyle ya, bu oğlan kim? Kızı vereceğiz ama bu kim? Gelmiş oğlanın komşusuna, bir bayana demiş ki ya kusura bakma sizi rahatsız ettim. Sizin şu komşu var ya, onun oğlu Ahmet'e bizim kızı istediler de hayırlı bir iş var aramızda kalsın aman kimseye söyleme. Hani nasıl bir oğlan, şunu öğreneyim istedim. Komşu kadın da diyor ki vallahi diyor melek gibi bir oğlan diyor. Başı önünde, işten eve, evden işe gider gelir. Hiç kimsenin tavuğuna kiş bile demez. Yani hiç kimseye zarar vermez. Anlatıyor anlatıyor. Kızın annesi böyle hayranlıkla dinliyor. Maşallah ne iyi oğlanmış diyor içinden. O arada komşu kadın ilave ediyor. Diyor ki vallahi diyor bugüne kadar hiçbir kusurunu görmedik. Tek bir kusuru var diyor. Ne yalan söyleyeyim diyor. Kızın annesi diyor nedir o? Komşu diyor ki sadece namazını kılmaz diyor. E olsun diyor, ileride kılar diyor. Bu komşunun söylediği yalnızca namazını kılmaz bu genç. Yalnızca namazını kılmaz sözü neye benziyor biliyor musunuz? Bu arı iyi bir arı ama bal yapmaz. Bu inek iyi bir inek ama süt vermez. Bu televizyon iyi bir televizyon ama göstermez. Göstermeyen televizyon neye yarar? Anladınız mı? Bir gençte namaz yoksa, anladınız değil mi siz? Bunu, bunu var ya bütün samimiyetimle söylüyorum. Bir Müslüman genç namaz kılmıyorsa ne diyor biliyor musun? Çok dürüst bir genç. Hacı orada! Allah'a karşı dürüst olmayan kullara karşı nasıl dürüst oluyor? Diyor ki harama el sürmemiş. Namaz kılıyor mu? E diyor namazını kılmıyor. Dünyada inanmam. Niye? Allah'a karşı dürüst değil ki kullara karşı dürüst olsun. Anladınız mı bunu? Çok iyi bir inek.
<laughs> Ama süt vermiyor. Şimdi gençler, asıl önemli noktayı söylüyorum. Ondan sonra hızlandıracağız. Şurayı, şurayı altına benziyor. Dikkat edin, altın. yüz yirmi beş gram yirmi dört ayar altın. Gençler, Allah ve peygamber aşkı için düşünün ve söyleyin. Ne olursunuz düşünün. Günde beş vakit namaz var. Her vakit namaz için kılsak, yukarıdan şöyle bir torba içinde, bir cüzdan içinde yirmi beş gram altın gelip seccadeye konsa önümüze. Şöyle yapıyoruz. Allahu Ekber. Ettik, selamı verdik. Torbanın içine altın geldi, önümüze düştü. Kaç gram? yirmi beş gram. Bir, bir, bir vakit namaz için. Günde kaç vakit namaz var? beş. beş çarpı yirmi beş? yüz yirmi beş gram. yüz yirmi beş gram altın ne kadar euro yapıyor biliyor musunuz? Biliyor musun? Ben söyleyeyim. bin iki yüz elli euro yapıyor. beş vakit namaz kılıyor. Taş çatlasın elli dakikanızı alıyor. Abdest de dahil. elli dakika çalışıyor. bin iki yüz elli euro alıyor. Ayda ne kadar yapar? Hesap edin. Yaklaşık kırk bin euro yapıyor. Şu an Bush'un maaşı, Bush var ya, Bush'un maaşı bu miktarın dörtte biri bile değil. Dikkat edin. Kral bile bu kadar para kazanamaz. Peki söyleyin şimdi. Ebu Cehil var ya, peygamberimizin düşmanı. Ona bu kadar altın verilseydi namazını kılar mıydı? Kılardı. Niye? <laughs> Bir sürü altın ya. Günde yüz yirmi beş gram, hem de yirmi iki yirmi dört ayar altın kılardı. Peki size verilse kılar mısınız gençler? Aramızda kalsın, hani kimse duymasın. Kılar mıydınız, kılmaz mıydınız? Hiç kaçırmadan. Oo, dört elle sarılırdınız aman. yirmi beş gram altın kaçmaz. Allahu Ekber. Hemen koşardın. Kıl al, kıl al. Gençler, bir insanın en çok yaşayacağı miktarı söylüyorum günümüzde. seksen üç yıl dört ay. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Tam bin ay yapıyor. Kıldın aldın, kıldın aldın, kıldın aldın. Aldığın altınları biriktirdin. Bir gün e, Nurcu bir arkadaş ekonomi okumuş. Önde oturuyor, beni dinliyor. Ben de bunu anlattım. Dedim ki adam kılmış almış, kılmış almış, seksen üç yıl yaşamış. Ne kadar altın biriktirmiş biliyor musunuz dedim. Herkes bekliyor böyle. Dedim on yedi buçuk ton. Nurcu kardeş dedik hemen öyle peşin. Şöyle bir yaptı. Hocam o kadar yapmaz dedi.
Dedim geriye kalanını tüketmiş, harcamış. Hocam dedi yine o kadar yapmaz. Dedim bu adam teravih kılmış, teheccüd kılmış, cenaze kılmış. Onlar söyleyince <laughs> güldü ve sustu. on yedi buçuk ton altın biriktirmişsin sen. Bu sensin. Şimdi seksen üç yaşına geldin. Bak burada hiç seksen üç yaşında adam yok. Almanya'da yok ha. Yani bizim Türkiye'den gelen kimse yok. Bir tane ya bulursunuz ya bulmazsınız. Yok seksen üç yaşında. seksen üç yıl yaşadın. Sen en çok yaşadın. Ama bu arada belin büküldü bak. Hacım bak bastonu var. Daha genç o. Genç olmasına rağmen bastonu var. Sen seksen üç yaşındasın, iyice belin bükülmüş. Ve bir gün oturuyorsun, bir de baktın Azrail Aleyhisselam geldi. Bekliyorsun zaten onu. Yaş ilerlemiş. Gelince baktın Azrail hiç kimseye benzemiyor. Dedin ki şey, e, hoş geldin ey Azrail. Zaten seni bekliyordum da müsaade edersen e, namaz kılıp karşılığında altın almış biriktirmiştim. Bir tır çağırayım da onları yükleyeyim. Ben gitmeden o ahirete gitsin, orada kullanırız. Boşuna israf olmasın, burada kalmasın desen. Azrail Aleyhisselam da kabul et ki dedi ki tamam hadi telefona sana bir saat müsaade. Telefon açtın, tır geldi, yanaştırdın, on yedi buçuk ton altını tıra yükledin. Tır yola çıktı. Hamm, Frankfurt, Münih, Salzburg, Niş, Belgrad gidiyorsun. Sofya, İstanbul. Allah aşkına bu tır nereye gider? Dünya yuvarlak olduğu için döner, döner, döner yine Ham'a gelir. Şimdi size soruyorum, iyi dinleyin. Adam öldü, ahirete gitti. Altınlar ne olacak? O sendin ya, sen öldün gittin, altınlar. Bir yerde anlatıyorum. Dedim ki altınlar çöpe atılır. Oradan bir genç fırlar. Hocam dedi niye çöpe atılsın, oğluna kalır. Dedim oğlu da öldü. Dedi oğlunun oğluna kalır. Dedim oğlunun oğlu da öldü. Dedi oğlunun oğlu oğluna kalır. Dedim oğlunun oğlu oğluna kalır. Hepsi öldü. Kime kalır? Herkes öldü. Dedi o zaman çöpe atılır. O zaman dedim ki çöpe atılacak altın için namaz kılıyorsunuz da her tarafı altın olan cennetler için neden namaz kılmıyorsunuz? Anladık mı gençler? Çöpe atılacak altın para pul için namaz kılıyoruz da her tarafı altın olan cennetler için neden namaz kılmıyoruz? Ömrümüz olur da bir daha buraya gelirsek bu gençlere ben huri kızlarını anlatmak istiyorum böyle görüntülü. Gençler, huri kızlarını tanısanız, bilseniz, öğrenseniz var ya, gece gündüz namaz kılarsınız. Ebu Süleyman Rahimahullah gibi sürekli Kur'an okursunuz. Neden? Çünkü öyle güzel, öyle güzel dünyadaki kızları gözünüz bile görmez. Yahu bu kadar büyük nimetler varken çöpe atılacak altınlarla işiniz ne sizin?